Merhaba. Bugünkü videomuz size binlerce yıldır kullanılan doğanın bize sunduğu en etkili güzellik sırlarından biri olan Hint yağından bahsedeceğim. Özellikle cilt sağlığına olan faydaları sayesinde bu doğal yağ adeta doğanın botoksu olarak anılmaktadır. Peki Hint yağı nedir? Neden bu kadar etkili? Cildimize, saçımıza, hatta kirpiklerimize nasıl faydası olabilir? Hepsini detaylı bir şekilde bu videomuzda sizlere aktaracağız. Öncelikle doğanın doğal botoksu dedik. Peki neden? Hint yağı, Rikans adlı bitkinin tohumlarından elde edilen kalın kıvamlı, yoğun yapılı doğal bir yağ. İçeriğindeki risinoleik asit onun diğer yağlardan ayıran en önemli bileşenlerinden biri. Bu özel asit cilde yoğun bir şekilde nüfuz eder, nemlendirir, yeniler ve korur. Yani ciltteki kırışıklıklar, kuruluk, pullanma, kızarıklık ve hatta hafif tahrişler için doğal bir çözüm sunar. Üstelik yalnızca ciltle sınırlı kalmaz. Saç ve kirpik bakımında da oldukça etkilidir. Peki Hint yağı ve toksin endişesi nedir? Pek çok insan Hint yağı ile ilgili toksik mi sorusunu sormaktadır. Çünkü Hint yağının ham hali risin adlı zehirli bir madde içerir. Ancak endişelenmeyin. Cilt bakımında kullanılan Hint yağı soğuk pres yöntemiyle üretilir ve risin bu süreçte tamamen ortadan kaldırılır. Yani doğru ürünü kullandığınız sürece güvenli. Kullandığınız Hint yağının organik, soğuk preslenmiş ve heksan içermeyen bir ürün olmasına dikkat edin. Kalitesiz yağlar ciltte tahrişe yol açar. Ve şimdi gelelim merak ettiğiniz bir sorunun cevabına. Hint yağının cilde faydası nedir? Hint yağı doğal bir nemlendirici olarak harikadır. Cildin en alt katmanlarına kadar inerek kuruluğu derinlemesine giderir. Özellikle gözaltı kırışıklıkları, kaz ayakları, mimik çizgileri, sivilce izleri, hatta güneş lekeleri üzerinde düzenli kullanımında belirgin fark oluşturmaktadır. İçeriğindeki E vitamini, beta karoten, omega 6 ve 9 yağ asitleri, magnezyum ve potasyum gibi maddeler sayesinde cildin doğal bariyerini güçlendirir. Ayrıca Hint yağı, cildi dış etkenlerden özellikle UV ışınları, hava kirliliği ve serbest radikallerden koruyarak yaşlanmayı geciktirir. Bu yüzden ona boşuna doğanın botoksu demiyoruz. Ve şimdi gelelim merak ettiğiniz bir başka sorunun cevabına. Hint yağı ile saç bakım arasında ne gibi ilişki var? Hint yağı sadece cildin değil, saçın da dostudur. Saç dökülmesini azaltır, saç köklerini güçlendirir ve yeni saç çıkışını destekler. Özellikle alopesi hastası olan bireylerde yapılan bazı gözlemler, Hint yağının saç köklerini uyarmada etkili olabileceğini göstermiştir. Saç uzatmak isteyenler için birebirdir.
Nasıl kullanılır derseniz haftada 2 kez saç derinize ılık bir şekilde sürerek masaj yapabilirsiniz. Ardından birkaç saat bekleyip hafif bir şampuanla yıkayabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim kolajen sentezi ve yaşlanma karşıtı etkileri nedir? Cildimizin genç kalmasının en büyük sırrı kolajen üretimi. Ancak yaş ilerledikçe vücudun doğal kolajen üretimi azalır. İşte bu noktada Hint yağı devreye girer. Hint yağındaki bazı bileşenler ciltte kolajen sentezini uyarmaktadır. Bu da demek oluyor ki cilt daha sıkı, daha dolgun ve daha elastik bir yapıya kavuşur. Cildinize Hint yağını düzenli olarak uyguladığınızda çizgiler azalır, cilt tonu eşitlenir ve genel görünüm çok daha sağlıklı olur. Evet, Jamaikan siyah Hint yağı ve kirpikler diyoruz. Ne anlama geliyor? Jamaican Black Castor Oil yani Jamaika siyah Hint yağı geleneksel yönteme göre kavrularak elde edildiği için saç ve kirpik üzerinde daha yoğun bir etkisi vardır. Kirpiklerinizi uzatmak ve güçlendirmek istiyorsanız kulak çubuğu yardımıyla kirpik diplerinize az miktarda uygulayın, gözünüze kaçırmamaya özen gösterin, haftalık birkaç uygulamada bile kirpiklerde belirgin bir uzama fark edebilirsiniz. Evet, Hint yağını kullanırken de dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Önerilerimiz olacak. Hint yağı çok yoğun ve kalın bir yağdır. Bu yüzden tek başına kullanmak istemeyenler Hindistan ceviz yağı, zeytinyağı veya argan yağı ile karıştırarak uygulayabilir. Geceleri kullanmak en ideal zamandır. Çünkü gece boyunca cilt yenileme sürecindedir. Yatmadan önce yüzünüzü temizleyin, birkaç damla Hint yağını avuç içinde ısıtın ve özellikle kuru, çatlamış, kızarmış bölgelere masaj yaparak uygulayın. Eğer ilk kez kullanıyorsanız önce kol içi gibi küçük bir bölgede test yapmanız tavsiye edilmektedir. Cildinizin vereceği tepkiye göre de devam edebilirsiniz. Evet, dikkat etmesi gereken bir grup var. Onlar da hamileler. Peki neden dikkat etmeniz gerekiyor? Hamileyseniz özellikle pelvik bölgenize veya karnın çevresine Hint yağı sürerken dikkatli olun. Çünkü bazı kaynaklara göre rahim kasılmalarını tetikleyebileceği düşünülmektedir. Bu yüzden mutlaka bir uzmana danışarak kullanın. Hint yağı hem cilt hem de saç sağlığı için mucizevi bir doğal çözümdür. Kırışıklıkları azaltır, sivilce izlerini siler, cilt tonunu eşitler, saç uzamasını destekler, kirpikleri güçlendirir. Anti-aging etkisi sayesinde doğal bir kolajen artırıcıdır. İçeriğindeki E vitamini, risinoleik asit, beta karoten gibi maddelerle cildi onarır ve besler. Doğru ve düzenli kullanıldığında ciltteki yaşlanma belirtilerini gözle görülür biçimde azaltabilir.
Evet, güzellik doğanın içinde saklı. Pahalı kremler, kimyasal dolu serumlar yerine bazen sadece tek bir doğal yağla mucizeler oluşturabilirsiniz. Hint yağı bu anlamda hem ekonomik hem de etkili bir çözüm. Unutmayın, her cilt farklıdır. Cildinizi tanıyın, doğal çözümlerle destekleyin ve sabırlı olun. Güzellik bir süreçtir. İstikrarla desteklendiğinde harika sonuçlar elde edeceksiniz. Evet, videomuzun son bölümünde sizlere doğal botoks etkili yüz kürünü de tarifini vermek istiyoruz. Bunun için ihtiyacımız olacak malzemeler: 1 yemek kaşığı avokado püresi, 1 tatlı kaşığı bal, 1 çay kaşığı taze sıkılmış limon suyu, 1 çay kaşığı yumurta beyazı, göz çevresine sürülmez. İsteğe bağlı 1-2 damla buğday yağı veya argan yağı. Peki nasıl hazırlayacağız? Tüm malzemeleri cam bir kapta karıştırın. Temizlenmiş yüze ve boyun bölgesine göz çevresi hariç fırça veya parmakla uygulayın. 15-20 dakika bekletin. Maske kurudukça hafif gerginlik hissi oluşacaktır. Ilık suyla yıkayın ve nemlendirici uygulamaya çalışın. Evet, etki süresi ve uygulama sıklığı nasıl olmalı? Haftada 2 kez uygulayabilirsiniz. 4 haftalık düzenli kullanımda ciltte gözle görülür bir toparlanma ve canlılık ortaya çıkacaktır. Peki neden etkili? Avokado doğal E vitamini deposudur, cildi besler. Yumurta beyazı ciltte gerginlik ve sıkılaşma sağlar. Bal cildi nemlendirir ve onarır. Limon suyu ise cildi aydınlatır ve gözenekleri sıkılaştırır. Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Aşağıya da lütfen yorumlarınızı bırakın. Siz Hint yağını daha önce kullandınız mı, denediniz mi? Lütfen bizlerle tecrübelerinizi paylaşmaya çalışın. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, sağlıklı ve doğal kalın.